Al. Al lan okudum sana.
Ha, iyisin. İyisin. Vallahi iyisin.
Eşyalı bir artı sıfır. Eşyalı bir artı sıfır evimize hoş geldiniz. Pardon pardon pardon. Engelli maaşım yattığı gibi hemen gittim. İlk iş bir ev tuttum kendime.
Bu eleman çok iyi. Ha, şunu al.
Sıla oyuna kaç gibi geçeceksin?
Menenjit falan.
Gülüm bu videodan sonra geçerim.
Tamam.
Mı geçirdik sen lan? Küçükken.
Nasılsınız? Yaşlar kaç?
Biz on dokuz yaşındayız. Sizin yaş kaç?
on sekiz bende.
Sen nasıl on sekizsin ya?
Güzel olmayan kızlardan bir yaş küçüğüm.
Ne? Ne?
Bir şey yok, bir şey yok.
Yok ya, hangi uygulama diye sorduk sadece.
P K var mı ceza?
Kanka o mekle sıkıcı ama.
Erkeklerle P K atmıyoruz.
Burada kızlar hiç kabul etmiyor beni. Nasıl yapacağız?
Buraya kız için mi geliyorsun?
Hayır baba. Oğlum gerçekten tanımıyor musun? Birazdan videolarını açıp izleteyim. Kadın sesi yok.
O değil oğlum.
O oğlum o adam. İşte
Göğsüne.
Oğlum çok benziyorlar ama lan.
Evet evet benziyorlar.
Bir tane Yozgat verin.
Benziyorlar daha.
Kabak tadı verdi aynı boklar ama. Sonra ağzımdan kötü bir şey çıkacak, kalp
Ses az. Ses az hocam.
Editler yarıyor ya.
Niyet ettim ya Rabbi.
Kulaklık takmaya.
Hocam hala çok az.
Başka yok oğlum.
Ne açıdan bu eğlen
Hoş geldiniz. Eski eşimi merak ettiler de onu gösterecektim.
Ha.
Göster dediler.
Ben yeni eşiniz olabilirim belki.
Evet.
Yani.
Yok, teşekkür ederim.
Yok, yani eski eşiniz olmaya talip değilim ben.
Bitiricilik şey.
P K var mı cezalı?
İzleyelim.
O abartmayacak bir cezalı.
Yorgan altına osurup koklamalı. Siz TikTokçu musunuz hanımefendi?
Hiçbir içerik yapmıyorum. Ben kızçelerle toplanıyorum, dedikodu yapıyorum.
Mesela benimle dedikodu yapar mısın?
Tamam. En sevdiğim renk?
Teşekkür ederim Burki.
Pembe.
Oo.
Pembe çok seviyorum.
Yaşamak istediğin şehir?
Evet biliyor.
Bu ne?
Suriye.
Uğurlu sayı.
Kalbim diyecektin orada işte ya.
otuz bir.
Aa Serhat yeni giy.
Ceza.
Yanan göz.
Ne var kardeşim, soruyorsun cevap. Pijama giydim bu arada altına.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bu şekilde dışarı çık, yüz tanesi senin peşinden gezer.
Ne diyorsun?
Çünkü niye bizim kızlarımızın saçı uzun, aklı kısa.
on üzerinden kaç veriyorsun?
TikTok.
Adamı böyle sikerler.
on üzerinden sana on veriyorum.
Tamam, senin de aklın kısa o zaman. Ne oluyor lan?
Bize lanlılının daldık bu vatandaş.
Ta- Tarat vurma. Şşt, tarot var mı lan?
Hüsamettin.
Şşt, Conta.
Hüsamettin.
He efendim.
Hüsamettin.
Aleykümselam, anasını siktim, sus.
Mercedes A M G S klası display kalite kontrolü yaptırmış şef olarak.
Tamam, I M G değil o zaman. Önce bir şeyi e, telaffuzu öğrenseydin keşke kalite kontrol yapana kadar.
I M G.
A M G, A M G senden öğrenecek değilim. Ben Almanya'da yaşıyorum. Zekalı, beyinsiz, s**k beyinli, yar.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Sana dolgu lazım.
Biliyor musun? Hüsamettin.
Ne? Bir dakika, muhabbeti bir dinleyeceğim, sizi iki saniye bir susturacağım.
Bıyığı takma mı?
Değil değil.
Hocam P K'yı kabul etsene, sikilmiş ördek gibi ne bakıyorsun ekrana ya?
Sikilmiş ördek lan bu. <laughs> Sikilmiş ördek mi yazacaksın?
Oğlum.
Sıla banlanırsın.
Ekrana vermez herhalde, dur.
Ha, var ya. Bir an
Ya öyle bir şey yok. Neyi yazıyorsun? Ne arıyorsun? Nasıl bir şey bu? Arama yapıyorsun ya?
Nasıl bir şey hayal ettin?
Bir an bir an başka bir şey çıkacak sandım.
Hey kanki, ne haber? Teşekkür ederim. Kesene bereket.
Umut abi oyunu dur.
Oo.
Amına koydumun oğulları.
Ula.
Hocam papaz gelmiş İstanbul'a, ne bu yorumun ne hocam?
Bir şey söyleyeceğim. Hüsam Kick yayıncısı mı?
Evet.
Evet.
Burada niye TikTok'ta yayında?
Ya şöyle Kick'te çok fazla şey olmuyor böyle de orada işte mevzu orada dönüyor ya.
Bazen TikTok'a gidiyor.
Kick'te ne yapacak ki bu adam?
Doğru doğru.
E ben çağırdım zaten.
Yasak da geldi.
Farklı şeylere giriyor.
Evladım papazlar...
Hocam Allah aşkına bırak şu telefonu. Bak yine bizim şimdi...
Abi sen ne olsun istiyorsun abi?
Hocam senin inandığın din ne şu an?
Ya ananı avradını siktir lan!
Yani hak din olarak Hristiyan.
Selam boncuk. Aleykümselam boncuk.
Keyif alıyorum şu son zamanlarda.
Niye takım elbise... Bak sen kimsin ya?
Makyaj düştü, filtreyi mi kapat?
Yok, biz her halimizde güzeliz.
Her halinle de değil şimdi yani.
Mi?
Ne?
Kahve içmeye gidelim mi?
Evet, artık başardı anne.
Nasıl ya?
Her şey yeniden başlıyor.
Neden takım elbise giydiniz?
Batı sen açınca niye gelmiyorlar abi?
Çünkü işimi çok önemsiyorum hanımefendi. Böyle de bir kaliteli bir insan evladıyım.
Maşallah.
Bak ya.
Oğlum sırıtma bak belanı.
Burcunuz ne?
Tahmin eder misiniz?
Hayır.
Yaydır bu adam.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne?
Merhaba.
Merhaba.
İyi akşamlar hanımefendi. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Sizi gördüm. Daha berbat bir durumdayım şu an.
Bak bana attığın videolardakine benziyor.
Ben de aynen.
Yani
Aa sen gay mısın sen?
Sağ- Sağdaki mi kuzen?
sizinle ilgilenmeyen oluyorsa doğru.
Bıyıklarını sevebilir miyim senin?
Oğlum nasıl, niye yani, sebep ne?
John Jones'a dönüşüyoruz şu şekilde yani. John Jones oluruz anında.
Ya bak şimdi, oğlum bak git şimdi fantezi yaptıracağım.
P K var mı P K cezalı?
Cezalı P K yapamam. Yo no, cezalı yapamam ben.
Çok Küçük bir cezam olacak ama.
Evet.
Tamam.
Evet.
Senedir eşim askerde. Ben geceleri uyurken böyle amımın içinde bir yangın hissediyorum. Böyle sıkıştırıyorum.
Amca ben sana dedim ya. Amca o sesten, ses tonundan belli o.
Ya diyor ki kızım ben diyor alnımın içinde.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Bir şarkı söyleyeyim mi size?
Ben size söyleyeyim mi? Ve bıraktın gözlerimde yaştan başka kalpsiz. Nasıl buldunuz şovumu?
Harika.
<laughs> Çok iyi.
Yaşınız kaç?
Aa yirmi dört.
Emin misin?
Arkadaki oda da fake'miş lan. Hüsam'ın ben yeni fark
Bana Emin isimli birisi lazım.
Ne?
Oda fake herhalde. Şey gibi.
Yok oğlum gerçek lan odası.
Gerçek oda mı?
Gerçek gerçek.
Kanka
Oğlum sabahtan beri aynı yansıma da her şey normal ya.
Selçuk abi bir şey söyleyeceğim.
gibi oldu
Ucube ne demek biliyor musun?
Ucube
Sen,
Ucube.
Sen rüyalar aleminde dinle.
Ne demek? Dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Cevap veriyorum.
Dinliyorum.
Sen rüyalar alem.
Ya ben sallıyorum o kadar.
İşte TikTok'ta çok kaynak adamlar var aslında.
Selçuk abi biz ucubeyi sorduk. Biz ucubeyi sorduk. Şimdi gönülsüz s**ten doğanlar ucube oluyor. Hani gönülsüz verenler oluyor.
Bak mesela arabaya bak. Örnek mesela.
Ona mı deniyormuş lan ucube?
Bu hanımefendinin kablosu var. Arkadan vurunca önden sallanabilir. Bu kadın gerçekten ve gerçekten tehlikeli. Bu kadın yasaklanmalı.
Kablolu kablolu kablolu. Hayırdır lan?
Kablosuz musun? Çok teşekkür ederim. Ben de görüşürüz, kendine iyi bak.
Elimde yok adresin. Şimdi Bu adam neredesin?
Başladı, dayım yine başladı.
Oradan oynuyor.
Belli hoca.
La. La.
Bu kadar hızlı yazmamın şerefine şundan bir tane yapmak istiyorum ya. Dur. F beş çekeyim. Dul yazdım yanlışlıkla.
Abi o zaman Sıla klavye rekoru denedin.
Dene, deneyeyim hadi. Deneyeyim.
How old are you?
I'm twenty-five, you?
I'm also twenty-five.
Okay. Where are you from?
I'm from Turkey. What about you?
Hangi uygulama kanka bu ya? Sero.
Efendim?
Kuzenim hangi uygulama?
Kuzenim uygulamayı bilmiyorum, öğrenelim ya.
Ya buluruz onu.
Azgın Erkekler Topluluğu burası şu an.
Oğlum Sıla sen bunu uyumadın mı? Gözlerine ne olmuş?
Ne olmuş ya gözlerime?
Şiş gibiyim.
Bak bakayım gözlerime.
Geçti geçti. Geçtirdik.
Allah belanı vermesin.
Bizi. Ulan Türküz diye yaptı.
Abi bunda neden düşüyordum?
Business'a geçtim. Business moduna geçtim Buse. Buse ya. Ben gideyim bir tarotçuya gideyim şuradan
Batu Buse'ymiş Batu.
Hadi git bakayım.
Tamam seninle haberleşeceğiz.
Hakkını sormadım. Uygulamayı
Tamam hadi görüşürüz.
Oğlum alttan sordun ya bana, ayak yapma.
Sıkma canını.
Okşa patlıcanla.
İzliyorum seni.
Sıla ne yapıyorsun? Eşek misin sen?
Kafeler sokağı şeklinde.
Abi şey var yani telefonlar, televizyonlarda sinyal yok böyle
Aynen, oraya gideceğim.
Ha işte D V D yok yok D V D D V D beklemeye alınca böyle bir şey çıkıyordu ya, D V D şuraya çarpıyordu.
D V D player rolü yapıyor şu an.
Nereden bildin lan?
Abi çok
Oğlum
Güzel şaka.
Ater, çok fazla Atari oynadım.
Güzel. Güzel şakaydı, bir daha olmasın.
Evet evet bayağı iyi şaka, hadi videoyu devam ettir.
Belki denk düşmüşümdür. Belki masanıza gelip bir direkt dansı yapmışlığım olabilir.
Yok görseydiniz unutamazdınız.
Oğlum, kontrole basıp tuttuğun zaman yansıtıyor kenara.
Unutmamışım zaten, kader bizi ayırmadı. Buse ağlıyor mu? <laughs> Kontrol sağlamadı.
Benim kadar güzel değil de.
Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
Merhabalar hanımefendi, siz nasılsınız?
Siz tarotçu musunuz?
Yok değilim.
Sen hangi tarotçuya gidiyordun?
Biz tarotçuyuz
Sen tarotçu değilmiş hanımefendi.
Oha ya.
Siz ikiniz de çok iyi kaliteli insanlarsınız bu arada.
Şimdi ben klavye deniyorum.
Abi şey önden önden. Batu başlar aç.